O şey şerefsiz nükleer bomba sayesinde uçuyoruz.
<laughs> Dur ben. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bizim karakter bir nükleer enerjisiyle uç, uçabiliyoruz artık. Arkamızda paraşüt de yok, isterseniz bakın. Ama yere düştüğümüzde ölebiliyoruz yine.
Yere mi?
Huu.
Arabaya, binaya çarpınca bile ölebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda evime gidip motorumu almayı düşünüyorum. Ama öyle bir şey olmayacak. Hastaneden çıkmış bulunuyorum. Şu karizmatiğe bir bakın arkadaşlar. Kimsede bu karizmatik yok.
Ben de var.
Yapma bu. <laughs> Evet arkadaşlar, benim adım Scott. Scott Michael.
Scott Nickel lan.
Vallahi ben de bilmiyorum, salladım. Team Wolf ekibinden Scott Michael. Ee, beni, ben, ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Şa, şu anda Şahin'e benzer arabaya binmiş durumundayız. Primo. Arabanın adı Primo. Evet, Albay arabası. O adam takla attı arkadaşlar. Bunu çok istediği Dik Dog. Şu anda güzel araba bulacağım. Ama hepsi berbat amına koyayım. Tünele girmiş durumundayız. Akşam akşam sahil yolunu bulmaya çalışıyoruz.
Sen sahilde ne yapacaksın?
Bilmiyorum, orada çok güzel şeyler var.
Ne mesela?
Ha, jetpack.
Ya yürü git abi, ne jetpack'i ya. G T A beşi yeni mi oynuyorsun sen?
Evet. Şimdi arkadaşlar otobüsü çalacağım. Çok istediğim siktir oldu git buradan pezevenk. Arkadaşlar gaza bastığımda gideceğiz. Şu anda lan.